Üstadımızın bazı talebelerinin siyasi tercihlerini medya lisanıyla umuma neşretmeleri siyaset olarak değerlendirilir mi?
Hem şimdi şahsi olarak girenlere karışılmaz. Şahsi olarak girmiş. Ama tabii bu şahıslar eğer ki Risale-i Nur'da belli kimselerse bu Üstad Hazretleri pek cevaz vermiyor. Ama belli kimseler değil. Onlar yani umuma tanınmış kimseler değil. Onların girmesiyle hep bütün cemaat e, suçlanmayacak diye. Öyle kimseler şey edebilir. Ama üstadın talebeleri olarak hiç kimse, Üstad Hazretleri çünkü biliyorsunuz ilk önce siyasete girmiş, sonra bakmış ki efendim kendi siyasi fikrine muhalif olan bir efendim e, böyle alim mübarek bir zatı tekfir derecesinde tekfir, tahkir etmiş. Ondan ve, ve kendi tarafında olan, partisinde olan da bir münafıkı meth sena edince Euzubillahimineşşeytanirracim ve siyasi ve siyasi hayatını çekilir.